Doktor bey, son bir soru. Bebeğin giysilerini neyle yıkayacağız?
Haklısınız, bu önemli. Biz hastanede ve torunlarım için evde dermatolojik olarak test edilmiş Hacı Şakir granül sabun kullanıyoruz. Çünkü Hacı Şakir, küçük hanımın cildini tahriş edebilecek hiçbir deterjan katkısı içermiyor.
Dermatolog ve çocuk doktorlarının tercihi Hacı Şakir Saf Granül Sabun, şimdi de otomatik makineler için.
Eğer bebeğimin tenine değecekse Hacı Şakir yumuşaklığında olmalı.
Sıradan olmayın. Pamuk Bank Visa ile öne geçin. Şimdi Pamuk Bank Visa'da sizin fotoğrafınız, sizin imzanız öne geçti. Pamuk Bank Visa başkalarına benzemez. Hala sıradan olmanın ne anlamı var? Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank, genç Pamuk Bank.
Fulda, uzun ömürlü lastik.
Öne geçin. Şimdi Pamuk Bank Visa'da sizin fotoğrafınız, sizin imzanız öne geçti. Pamuk Bank Visa başkalarına benzemez. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank, genç Pamuk Bank.
Yardımcınız Dixie İlkbahar. Evinizin her köşesinde saatlerce süren ilkbahar kokusu, ilkbahar ışıltısı. Dixie, durulamadan tam temizlik, tam parlaklık.
Ne mi yapıyoruz? Arçelik alıyoruz.
Bu kampanya yine Arçelik'ten. Tam sizin için. Taksitler çok uygun. Arçelik.
Alo Levent. İktisat Leasing'in B M W kampanyasını duydun mu? on iki ay vadede peşin fiyatına B M W leasingi. Üstelik vade farkı olmaksızın. Dilersen yirmi dört ay vade. Biliyorsun, İktisat Leasing hep öncü oldu. Ee, söz konusu olan da B M W. <laughs> Şüphesiz en çağdaş finansman yöntemi. Tabii, büyük avantaj. Evet evet, hepsi elimin altında. Leventçiğim, ben bu işi yapıyorum.
B M W'niz Borusan Oto'dan, finansmanı İktisat Leasing'ten.
Al beni, ör beni, işle beni, gör. Altın başak, parlak renkler, olmayan güzellikler. Altın başak, al beni, ör beni. Altın başak, al beni, ör beni. Şimdi bütün tursiller çok hesaplı.
Geleceğin ürünlerine bugünün fiyatlarıyla sahip olun. Beko'nun Kasım kampanyasını kaçırmayın.
Ahmet Bey, damak zevkinize çok güvenirim. Sizce bu pilavlardan hangisi en lezzetlisi?
Hmm, kesinlikle bu.
Bakalım hangi margarinle pişmiş?
Yayla, üstün lezzetli margarin.
Elinde küçücük bir kavanoz reçelle gelir, sen yapamamışsındır. Çok hamarat ya. Geçen de yine geldi, biz kahvaltıdayız. Ben de dört çeşit tamek reçel çıkarmışım. Şimdi bizimki rengi, kıvamı görünce bir sustu. Ne oldu dedi. Annen mi yaptı demez mi? Sonra bir gün ben ona uğradım, birkaç tamek reçel götürdüm. Annem gönderdi, görümceciğim dedim. Yeter ki reçeliniz tamek olsun, gerisi kolay.
Zamanla her şey değişir. Mutfaktaki dostunuz dışında. İşte dünyaca ünlü Tefal'den tencere ve tava. Tefal'e özel petek dokulu iç yüzey hem yapışmaz hem de çok dayanıklı. Sağlıklı ve lezzetli yemekler için.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Bu kampanyada boş yok.
dokuz yüz elli milyardan payınızı mutlaka alacaksınız.
Her gün, Ayrı bir bilet. her gün. Muhteşem armağanlar.
Katılmak çok kolay.
Zaten katılıyorsunuz. Biletiniz elinizde, numaranız Hürriyet'te.
Ve biletlerinizi sakın, sakın atmayın. Çünkü dahası var. Hürriyet'te izleyin. Biletlerde boş yok, boş yok.
Yarın akşam Tokatçı. Kemal Sunal yine evinize neşe getiriyor. Başlık parası için tokatçılık yapan bir adamın komik macerası. Bakalım bu açık göz paraları toplayabilecek mi? Tokatçı'da baştan sona kahkaha var. Aman kaçırmayın.
Türkiye'nin en çok izlenen haber programı Arena bu hafta yine Türkiye'yi sarsacak. Türk ekonomisi çökme noktasına nasıl geldi? Politikacılar ne demişlerdi, ne yaptılar? İstanbul Milletvekili Mehmet Sevigen, beş katlı kaçak bina yaparken arenaya yakalandı. İster inanın ister inanmayın. dört milyon lira maaşlı fırın işçisi, devletin çıkardığı yüz kırk beş milyar lira borcunu üç bin yılda ödeyecek.
Bandırmalı Karabıyık ailesi üçüncü şehitlerini de P K K'ya karşı verdi. Şehit binbaşının ağlatacak vasiyeti arenada. iki yüz on ton mikroplu ve kanserojen tereyağını Türk halkına gözünü para hırsı bürümüş hangi halk düşmanları yedirdi? Karadeniz insanının inanılmaz azmi. Yalıköylüler daha fazla güneş için delinin dağını kestiler. Gerçeklerin Er Meydanı Arena, araştırmacı televizyon gazeteciliğinin en seçkin örnekleriyle Perşembe akşamı saat yirmi ikide Show T V'de. Kaçırmayın.
Bizi izlemenizde yarar var sevgili seyirciler.
İki zıt kişiliğin karşılaşmasıyla gelişen soluk soluğa bir gerilim, Öldürme Arzusu. Öldürme Arzusu yarın dublajsız Türkçe altyazılı gösterimiyle Sine beşte.
Why did you kill him?
Sine beşte nefis bir maç. Şampiyonluk yarışını sürdürmek isteyen Fenerbahçe, Zeytinburnu Spor önünde üç puan arıyor. Bu zorlu karşılaşma Pazar on sekizde reklamlarla kesilmeden canlı yayında yalnızca Sine beşte.